Ben devam etmek istiyorum kaldığım yerden. Şimdi devlet millet meselesindeki konu şudur. Devletlerde devletle milletin uyumu, halkın konsolidasyonu, birliği, devletin konsantrasyonunu getirir. Unutmayın bunu. Halkın konsolidasyonu, yani birlik olması, devletin konsantrasyonunu, yapılanmasını, planlamasını, harekete geçmesini getirir. Bu da devletin bulunduğu öncelikle bölgede, topraklarda, bölgede daha sonra dünyada dominasyonunu getirir. Üstünlüğünü getirir. Bu sıralamayı asla kimse unutmasın. Türkiye'de destabilizasyon yapılıyor. İstikrarsızlaştırma. Bu da konsolidasyonu bozup parçalamak içindir. Bu yapılır ki devlet dışarıya konsantre olamasın. Bir numaralı örnek PKK meselesidir. Türk-Kürt destabilizasyonu, istikrarsızlığı, separasyonu, ayrımı yapılmıştır ki devlet başka hiçbir yere konsantre olamasın. Ve dolayısıyla bölgede dominasyon sağlayamasın. Hatırlayın, burada PKK'ya, yani Kürt etnisitesi üzerinden bir silahlı şiddet hareketi oluşturma meselesine Türk solunun verdiği desteği, Kemalistlerin verdiği desteği eklediğinizde %100 her şeyi anlarsınız. Bu istikrarsızlaştırma, bu kaotik ortamda hiçbir devlet bölgede konuşamaz. Aynen şu olur. Sen çıkıp da İsrail'le ilgili bir şey söylediğinde, İsrail senelerce yaptı bunu. Dön bak, senin içerisinde Kürtleri eziyorsun. Buradaki PKK'lara da İsrail der ki şunu söyleyin. Evet, sen Güneydoğu'yu Gazze'ye çevirdin zaten. Sen İsrail gibi devletsin zaten deyin Türk devletine der. Olmadı mı? Birebir yaşandı. Birebir yaşandı. Sigorta ülkelerde, bu söyleyeceğim çok önemli. Sigorta ülkelerde İsrail karşıtı hiçbir oluşuma izin vermez ve ezer ve ezdirir İsrail. Örnek veriyorum, iki tane yine size. Üç tane vereceğim. Tamam. Bir Mısır, Müslüman kardeşler ne oldu? Mursi şehit. İki Suriye ne oldu? Ahmet Eşşar'a geldi. İsrail direkt vurmaya başladı. Esad'a iyi, hiçbir şey yoktu. Türkiye ne oldu? Mısır'da halk tehdit, Müslüman kardeşleri vurdu, indirdi, Sisi'yi getirdi. Mısır'da, Suriye'de halk tehdit, başına Hafız Esad'ı koydu. Satılmış köpeği. Ondan sonra Beşar Esad'ı ezdirdi. Olmadı, gitti. İran geldi. Bitti. Türkiye'de halk tehdit. Türkiye'de halk tehdit. 80 sene boyunca Kemalizmle beraber Türkiye oyaladı. Arkasından halk Erdoğan'a öyle bir yöneldi ki şimdi bir şey yapamıyor, indirmeye çalışıyor hala. Şimdi dönelim. Çok dikkat edin şimdi buraya. İran'a bakalım. İran halkının büyük bir bölümü bizim başımıza bu belayı sen açtın. Biz Sünni Şii paradigması üzerinden dünyayı okumak istemiyoruz. Biz de Fatıma'yı seviyoruz. Biz de Zeynep'i seviyoruz. Biz de Ali'yi seviyoruz. Ama biz Ayşe'ye küfür etmek istemiyoruz. Biz Ömer'e küfür etmek istemiyoruz. Biz bütün dünya tarafından ötekilenmek, aşağılanmak, diğer Müslümanlar tarafından küfür edilmek istemiyoruz diyen milyonlar var İran'da şimdi. Ve bu halk, bu anlattıklarım kesinlikle İsrail'le kavga etmek de istemiyorlar. Ben size anlatıyorum. Yani artısı eksi hiç yorum yapmadan anlatıyorum şimdi size ben bunu. İsrail'de dönüp şuna bakıyor. Diyor ki sigorta Mısır orada duruyor. Okey. Suriye sigorta vasfını kaybediyor. İsrail her an Suriye'yi de vurabilir. Türkiye açık söyledi. Hamas'a yardım ediyorsun dedi. Bakın, Hamas'a yardım ediyorsun dedi. Türkiye'yi de tehdit ediyor.
İran'a dönüp baktığında İsrail'in gördüğü şey şu. Bu rejim daha fazla burada kalamaz çünkü sigorta algoritmama uymuyorsun benim. Gitsin onun yerine başka rejim gelsin. İsrail'e hiçbir şekilde tehdit mehdit olmasın. Şimdi İsrail bu noktaya geliyor. İsrail bu noktaya geliyor. Hele nükleer. Yok böyle bir şey, bir saniye. Senin çok affedersin ne halt edeceğin belli değil noktasına geldi. Bu çok önemli. Peki bu saldırının olma sebebi ne? Yani ne oldu? Nedir konu? Amerika İran'a şu nükleeri bırak. Ben sana İsrail'i vurdurmam diyor. Eğer İsrail'den başka ülkeleri de vurma niyetin varsa, Türkiye'yi vurma niyetin varsa da vurdurmam. Arabistan'ı da vurdurmam. Diğerlerini de vurdurmam. Ben bu bölgede destabilizasyon yani kaos istemiyorum diyor Amerika. Neden? Net. Çünkü Amerika'nın Orta Doğu'da tuttuğu her bir asker artık eskisine göre 50 kat daha pahalı. Ben Orta Doğu'da daha fazla asker tutmak istemiyorum. Benim Çin'e çok borcum var. Gidip Çin'i koparacağım çünkü diyor Amerika. Pasifik meselesi. Bu ülkemizde hiç anlaşılmıyor. Bu hiç anlaşılmıyor. Amerika sanki bölgeden babasının ayrına çekiliyor. Hayır. Amerikan ekonomisi zorda. Amerikan savunması zorda. Amerika Pasifik'e geçmek zorunda. Çünkü inanılmaz borcu birikti. Dünya Savaşı nedir unutmayın. Borçlar ödenemez hale geldiğinde Dünya Savaşı çıkar. Daha önce anlatmıştım. Bir ülke diğerine çok fazla borç yapar. Sokak gibi düşünün bunu. Sokak gibi düşünün. Tefeciden para aldığında onu vermen gerekir. Neden? Tefeci güçlüdür ondan dolayı. Tefeci birisine para takabilir mi? Gücü yetiyorsa evet. Amerika tefeci. Çin tefeci değil. Amerika evet sana borcu mu var vermiyorum ulan yapıyor. Ve Pasifik karışacak. Buna karşılık Rusya Ukrayna kızıştırıldı. Ukrayna yukarıda yani Avrupa'nın doğusundaki İsrail yapılmaya çalışıldı. Rusya'nın cevabı şu oldu. Siz bir söz vermiştiniz. Anekdot olarak anlatıyorum, geleceğim İran'a. Siz bir söz vermiştiniz. NATO'nun sınırlarını genişletmeyecektiniz. Ukrayna'nın dibi benim. Siz Ukrayna'yı NATO'ya almaktan bahsediyorsunuz. Ne dedi? Unutmayın Putin'in dediği sözü. Ukrayna'yı NATO'ya aldığınız gün 3. Dünya Savaşı'nı başlatırım dedi Rusya. Vururum dedi. Hepinizi vururum. Güçlü devletler güvenliklerini sınırlarının olabildiğince ilerisinde başlatırlar. Bir devletin gücü buradan anlaşılır. Eğer güçsüzsen Hatay'ın dibinde başlar senin savunman. Kemalistlerin hiç anlayamadığı konudur bu. Beyinleri basmıyor bu konuya. Hatay'ın dibinde sınırda asker hudut nöbeti tutuyor ya. Orada güvenlik orada başlar zanneder bizimkiler. Çünkü yurtta sulh, cihanda sus meselesini anlamamışlardır. Yurtta sus, cihanda sustur o. Mustafa Kemal o şartla İngilizler tarafından getirilmiştir. Ona anlayamadıkları, bilmedikleri için hudut namustur. Lan hudut zaten namustur. Ama eğer güvenliğini sen hududun dibine kadar getiriyorsan bu senin aczindir. İçinde görürsün roketini bilmem neyi. Şimdi Türkiye'nin güvenliği Libya'dan başlıyor. Şimdi Türkiye'nin güvenliği, dikkat et söyleyeceğim şeyi. Suriye-İsrail sınırına kadar gittik. Oradan başlıyor. Ne demek bu? Suriye'de bizi vurabilecek hiç kimse yok. Şimdi önemli bir yere geliyorum yine. Irak'ta bizim sınırımız şey değil mi? Hakkari değil mi? Şırnak değil mi? Antep değil mi? Kilis değil mi?
Nereye geldi bizim güvenlik sınırımız şimdi? Bağdat'a kadar gittik. Kuzey Irak meselesinden dolayı. Barzan'dan dolayı. Bak benim güvenliğim oraya kadar gidiyor. Ama İran'la, söyleyin bana İran'la nereye gidiyor bizim dibimizde? Kasr Şirin'den beri ilk anlaşma dibimizde bizim. Azerbaycan'la hiç öyle bir şey yok. Bu tarafta açık zaten. Hiç öyle bir şey yok. Dön İran'a, konumuza dönelim. Bir problem var. Bir türlü anlaşılmak istenmiyor bu ülkede. İran dost değil, kardeş değil. Açık söylüyorum. Benim Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, AK Partisi, MHP'si, herkes aynı şeyi söylüyor. Dost ve kardeş ülke İran. Kardeşim, devletler manzumesinde bu böyle söylenir. Ama sırt dönülür, kapı kapanır, içeri girilir. İran da Türkiye'yi nasıl vuracağına dair 100 tane plan yapmıştır. Türkiye'de İran'ı nasıl vurabileceğini, nasıl kendini savunabileceğine dair yüz ne yüzü? Binlerce plan yapmıştır. Devletler böyle idare olunurlar. Dost ve kardeş. Yok kardeşim öyle bir şey. Anlatayım. 358 ne biliyor musun? İran şimdi İsrail vuruyor ya. Bir anda kendisini ve Filistin dostu falan bilmem ne. Ben size anlatayım. Çocuklar gönderin bana 358'den başka o İran'ın şey yaptıklarını. Adını söyleyin. Verdiği bir şeyler vardı ya, demin grupta vardı ya. Ben şimdi çıkıp aramayayım onu. İran'ın PKK'ya verdiği 358 isimli mekanizma Türk devletinin İHA'larını, SİHA'larını etkisiz hale getiren şeydi. Bunu İran verdi PKK'ya. Şimdi soru şu. Filistin'in niye yanındasın? Müslüman olduğu için. Türkiye ne? Bir, İran kesinlikle Filistin'in yanında falan değil. Yalan. İran'ın devlet görüşü şudur. Bizzat İran'ın Türkiye'deki devlet görevlilerinden zamanında dinlediğimi size aktarıyorum. Bizzat Kudüs'ü ele geçiren ümmetin liderliğini ele geçirir. İran böyle bakıyor. Kudüs'ü almaya bile gerek yok. En fazla mücadeleyi veren de veya veriyor gibi gören de ümmetin psikolojik liderliğini ele geçirir. 2 milyar insanın psikolojik lideri olmaya çalışıyor İran. Tamam mı? Yoksa Kudüs'müş, Mescid-i Aksa'ymış vesaire. Arkadaşlar çok açık söyleyeceğim. İran devleti kendisine dindar süsü veren Şia üzerinden, kendisine dindar süsü veren bir çetenin elinde esasen. Bu çete şöyle mesela bir şeyler söylüyor. Diyor ki biz gidersek İran'daki İslami olduğunu söyleyen yönetim giderse bakın diyor önceki Pehlevi dönemine, Şah dönemine bakın diyor. Kadınlar diyor bikini giyiyorlar, mayo giyiyorlar, içki içiyorlar diyor. Bakın örnek vereceğim size. Şimdi arkadaşım eğer akıl sağlığın yerindeyse şuncuk cevabı vermen lazım. Kardeşim İran'daki karının kızın başını mı açmış, kıçını mı açmış? Bana ne lan sen bana kelime kalabalığı yapıyorsun, oyun yapıyorsun sen yine. Şeriatçılık üzerinden. Biz İran'da kimin ne giydiğiyle değil, İran'ın Suriye kasabı Kasım Süleymani gibi şerefsizlerin eliyle katliamları sonucunda şuraya geliyoruz ki Sünnilerin kefen giymemesi üzerine bir diyalektik içerisindeyiz. Bana ne lan senin ülkende kim çarşaf giymiş, mayo giymiş? Ne anlatıyorsun sen bana? İran'daki yönetim devrilirse orada bilmem şey. Bana ne lan? Bana ne? Sen Afganistan'da, Irak'ta, Türkiye'de söyleyeceğim şimdi. Suriye'de yüz binlerce insanın ölümünden sorumlusun. Ne anlatıyorsun lan sen bana İslam, ahlak, şeriat, direniş ekseni, cihat, mihat ne anlatıyorsun? İran, İran böyle kendine bir şey. İlk yapılması gereken şey ne biliyor musunuz? İran bayrağının üzerindeki Allah ismi şerifinin oradan kaldırılması lazım. Allah'la ne alakası var?
İsrail ayrı bir zalim, İran ayrı bir zalim. Bize İran'ın Türkiye'deki agentları tarafından şöyle bir şey anlatılmaya çalışılıyor. Biz Filistin için mücadele ettik, Amerika'ya eyvallah etmedik, ondan dolayı vuruluyoruz. Yenilirken bile zillette değiliz. Ne anlatıyorsun sen? Suriyeli, vallahi ve billahi Afgan, Irak, Türkiye'deki bir sürü şehit, binlerce şehit mahşerde yüzünüze tükürmek için bekliyorlar. Ne anlatıyorsun? Ne alakanız var sizin Allah'la İslam'la falan? Size ancak çay ocaklarında gıybet etmeye odaklanmış, hiçbir stratejik zekası olmayan İran aşığı, saflar, sazanlar, geri zekalılar inanır. Size ancak Saadet Partisi inanır. İndirdiğiniz paralardan dolayı. Yeniden Refah inanır. Size ancak siz Şiisiniz diye siyasal Aleviciler, özellikle CHP inanır bu söylemlere. İran'a kim inanır? Buyurun. İran'ın PKK'ya verdikleri. PKK 358 veriyor. 358 diye bir silah. Bizim dronlarımızı etkisiz hale getiren, İHA'larımızı, SİHA'larımızı etkisiz hale getirsin diye. Yani PKK Türk askerini, jandarmasını, polisini, sivilini, kadını, çoluğunu, çocuğunu vurabilsin diye İran'ın verdikleri. YPG'ye verdikleri Metis, Konkurs, 106'lıklar, 107'lik ÇNR'lar. Sen PKK'ya niye drone savar veriyorsun İran olarak? Benim amacım şu değil ha. İsrail iyi ki vuruyor. Allah İsrail de yerin dibine geçirsin ama Allah İsrail zaten terör örgütü. Zaten temizlenecek oradan. Allah Türkiye'nin eliyle, Türklerin ve Arapların kardeşliğiyle verecek İsrail'in belasını. O ayrı. Ama İran vurulurken sessiz kalsa tamam. Yalnız Türkiye'deki agentları, şu uzantıları, elemanları şöyle bir şey yapıyorlar. Yani biz Filistin'e destek alakası yok. Hiç alakası yok. Allah İran zalimini İsrail'in eliyle cezalandırıyor. İsrail zalimini de İran'ın eliyle cezalandırıyor. Farkları ne? İran bir terör örgütü değil. İran eski devlet. Sadece başında kendisine teolojik süsü veren bir çete var. Bu kadar. Ama İsrail silme terör örgütü. Şimdi İran, İsrail terör örgütünün merkezi Tel Aviv'i vuruyor. İsrail de İran'ın başkenti Tahran'ı vuruyor. Her yerini vuruyor. Görüyorum o agentları ben sosyal. Sabahtan beri onları çakıyorum. Ya İran'ın yanında olsun ya İsrail'in. Bak İran'ın en büyük kolpasını anlatıyorum size. İran'ın en büyük kolpasıdır bu. Ya İran'ın yanında olursun ya İsrail'in yanında ol. İsrail'de bebek öldürüyor Gazze'de. He. En gerizekalı beyin şöyle düşünüyor yani düz mantıkla. Evet doğru söylüyor. Orada Allah yazıyor bayrağında, ben İran'la beraber olacağım. IQ seviyesi tek haneler. Yani 8-9 falan. Bunun için. Türk dediğin ırk silme strateji doldur biliyor musun? Silme analitik, planlama, strateji. Biz kolay o kadar devleti kurmadık. Manyak mısın sen? Bu ölçekte büyük bir İran, Sünni olması hasebiyle Türkiye'yi düşman olarak gören ama bunu asla belli etmemeye çalışan, sadece buradaki elemanların yaptıklarını anlıyoruz. İran, gezi olaylarında Taksim'e gelip sahada olan, ortalığı fitneleyen İran, Splendid Palace'da 15 Temmuz darbe gecesinde CIA ile beraber aynı masada oturan İran, isimleri hepsi elimde. Uçak biletlerine kadar, uçak biletlerine aldıkları turlara kadar hepsini buldum, çıkarttım. Giriş çıkış kayıtlarını aldım. Hepsi elimde. Tamam. İran bu. Hayırdır? İran'ın yanında olmaya İsrail...
Has. Ne İran ne İsrail. Açık söylüyorum buradan. Büyük ve güçlü Türkiye. Tamam. Ne Siyonizm ne Aryanizm. Yaşasın ilahi kelimetullah. Ne İsrail terör örgütü ne de Türkiye düşmanı İran'ın kafasındaki, başındaki teolojik gerizekalılar. Hiçbirisi değil. Daha önce de söylemiştim. Ne Amerika ne Rusya, ne Doğu ne Batı. Biz bize yeteriz. Ve bize inanan kardeşlerimiz bize yeterler. Dolayısıyla kalkıp İran'ın yanında olmayan İsrail'in yanındadır. Yok ya. Anlat onu 500 bin tane mezara. Hadi. Bekliyorlar seni. Hadi gel. Hadi anlat onu on binlerce, yüz binlerce mezara. Suriye, Irak ağzına kadar İran'ın katlettiği insanlarla dolu. Onlara anlat onlara. İsrail'in yanındaymış. Geçeceksiniz onu. Yayını paylaşır mısınız? Ben de bir 15-20 saniye bir mola vereyim, devam edelim. Bunları böyle anlatmıyorlar televizyonlar. Hep analiz. İran ne cevap verecek? İran ne cevap verecek? Anlatayım, yarım kalan yerden devam edeyim. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Doğru, en önemli yer. Ben sizi 2 hafta, en az 2 hafta ileri götüreyim. Ne olacağını anlatayım ben size. Ne olacak biliyor musunuz? Net. İran pes edecek. Bak bugünden söylüyorum. 13 Haziran'dan söylüyorum size. Bak 14'e girmedik daha. Vurduğu gün söylüyorum. Neden? Basit. İsrail içerisinde iyi ki İran bizi vuruyor diyen birileri yok. Ama İran içinde milyonlarca insan iyi ki İsrail vuruyor diyor. Bu birinci aşamaydı. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Ne oluyordu? İsrail İran'ın askeri tesislerini vuruyor. Ama İran İsrail'in sivillerini vuruyor. İsrail cevap verdi son dakika olarak, dedi ki İran'ın sivillerini de vuracağız dedi. İsrail neden İran'ın sivillerini vuracak biliyor musunuz? Çünkü İran'ın içerisinde yeter askeri tesislerimiz vuruldu, gittiniz onların sivillerini öldürdünüz. Şimdi artık biz de ölüyoruz diyecek milyonlarca insan var ve bunlar rejimi devirirler. Rejim devrilir mi? Rejim şu anda sallanıyor zaten. Devrilmeye gider mi? Evet. Çok kan akar mı? Evet. Dolayısıyla İran tamam onurumuzu bırakalım. Cevap verdik zaten. Tel Aviv yanıyor falan fotoğraf da verdik, video da verdik. Tamam buradan anlaşma zeminine geçelim diyecek. Amerika'ya yeter durdur diyecek. Ne istiyorsan kabul diyecek. Geri vitese yapacak. %99.9. Her zaman için yanıma payı bırakmak lazım. Bırak. Yeter İran'a yeter diyecek. Neden? Gittiği yol değil. Demin söyledim. Ne onlara yar oldu, ne onlara yar oldu. Ortada helak oldu gittiler Kur'an-ı Kerim. Tam olarak